Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nun ikinci bölümü üzerine grubum adına söz almış bulunmaktayım. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Okullar açılalı tam bir ay oldu. Sayın milletvekilleri, veli olanların özellikle vicdanlarına buradan soruyorum. Evladınızı bir okula gönderirken ilk beklentileriniz neler olur acaba? Tabii ki önce temizlik, güvenlik ve iyi bir eğitim. Şu an ülkemizdeki devlet okullarında bunların hiçbiri maalesef yok. Okulların ne zaman açılacağı belli. Öncesinde 3 ay tatil var. Sorunlar da belliydi. Peki bu arada bakanlık ne yaptı bu sorunların çözümüyle ilgili? Hiçbir şey yapmadı. Koca bir hiç. Ağustos böceği misali diyeceğim ama Ağustos böceği kadar bile olamıyorsunuz. Ağustos böceği en azından karıncadan yardım istiyordu. Siz belediyelerimizin okulları temizlemesinin önüne bile geçiyorsunuz. Onların yapmak istedikleri yardımı reddediyorsunuz. Sayın Bakan'a ve bu saçmalığı savunanlara buradan soruyorum. Çocuklarımızı pis okullara göndermekle ne umuyorsunuz? Bu size ne kazandırıyor? Eliniz varsa vicdanınıza koyun. Bakın değerli arkadaşlar, bugün Türkiye'de 61 bin devlet okulu var. Bunların içinde kocaman büyük binaları olanlar da var. Yani 3-4 hizmetlinin ihtiyaç duyacağı büyüklükteki okullar. Aklımızla maalesef alay ediliyor. Okulların temizliği için alınacak kişi sayısı ise yalnızca 30 bin. Üstelik bunlar günlük yevmiyeli. Yani günde 650 lira yevmiye verilmek isteniyor. Sayın Bakan, buradan size ben sormak istiyorum. Evladınızı pis okullara göndermek ister misiniz? Peki bu durumda başınızı yastığa rahatça koyup uyuyabiliyor musunuz? Siz çocukların en temel ihtiyaçları olan temizlik, güvenlik ve iyi bir eğitimi sağlayamıyorsanız niye oradasınız? Siz orada ne iş yaparsınız? Gelelim kanun teklifine değerli arkadaşlar. Eğitimin gücü, eğitimin başarısı bir ülkenin bütününü ilgilendirir ve geleceğini belirler. Bu bakımdan ülkemizin geleceğine de yön verecek olan nesillerin, yeni kuşakların yetiştirilmesi açısından son derece önemlidir. Bunun önemini en iyi bilenlerin başında ise kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk gelmektedir.
Değişmez önderim Mustafa Kemal Atatürk daha milli mücadele döneminde savaşın tam da ortasında 1921 yılında Maarif Kongresi'ni düzenlemiştir. Top sesleri Ankara'da mecliste duyulurken düşman askerleri kapımızda, bu toplantıyı erteleyelim önerisi kendisine iletildiğinde kararlılıkla hayır, bu kongre yapılacak yanıtını vermiştir. Bu kongrede modern, çağdaş, laik, demokratik bir ülke için sağlam bir eğitim sisteminin temelleri atılmaya çalışılmıştır. Cumhuriyet ilan edildikten sonra da Atatürk ülkenin zeki ve akıllı öğrencilerini ülkenin içinde bulunduğu zor ekonomik koşullara rağmen iyi bir eğitim almaları ve aydınlık bir neslin inşası için Avrupa'ya göndermiştir. Ve o öğrencilere şöyle bir telgraf çekmiştir değerli arkadaşlar. Sizi birer kıvılcım olarak gönderiyorum, gür alevler halinde dönmelisiniz demiştir. Yine bundan tam 76 yıl önce bu mecliste bir yasa çıkartıldı. Dönemi Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'in hazırladığı bu yasa daha çok bilinen ismiyle Harika Çocuklar Yasası idi. Bugün ülkemizin ve dünyanın en önemli isimleri Gülsün Onay, Ateş Pars, İdil Biret, ilerleyen yıllarda Fazıl Say gibi pek çok sanatçı bu yasadan faydalanmıştı. Bakın değerli arkadaşlar, şimdi bahsettiğimiz bu yasayı çıkaran ve böylesine geleceği aydınlatan düzenlemelere imza atan bu mecliste bugün öğretmenlik meslek kanunu konuşuyor olmak gerçekten acı ve utanç vericidir. Bu teklif Yusuf Tekin'in de ifade ettiği gibi külliyede, sarayda hazırlanmış bir tekliftir. Yasa yapma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndedir. Yürütme buna karışamaz. En azından demokratik ülkelerde bu böyledir. Teklif hazırlanırken ne eğitim bilimcilere danışılmış, ne sendikalara sorulmuş, acelece, acemice hazırlanmış ve karşımıza çıkartılmıştır. Dün hepimizin bildiği gibi eğitim meslek grubunu güçlü bir şekilde temsil eden 6 büyük sendika teklifin geri çekilmesi ve bazı taleplerinin yerine getirilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne siyah çelenk bıraktıktan sonra Yüce Meclisimize yürüyüp Yüce Meclisimizin önünde basın açıklaması yapmışlardır. Buradan ben Sayın Bakan'a seslenmek istiyorum. Bu sese kulak verin. Gerçeklere kulağınızı tıkamayınız.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, adına meslek kanunu denilmiş ama nitelik olarak meslek kanunu özelliğini taşımıyor. Buna ancak öğretmenliği bitirmek kanunu demek daha doğru olur. Öğretmenlerin yetiştirilmesinden istihdamlarına, görev başında gelişimlerine, göreve atanma, sosyal haklar ve emekliliğe kadar birçok konuyu kapsayıcı nitelikte olmadığını görüyoruz bu kanun teklifinde. Başta ekonomik zorluklar olmak üzere öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin, velilerimizin ve okullarımızın yığınla sorunu var. Bunların çözümlenmesi beklenirken bu kanunla okulların, bu kanunla iktidarın kendilerine koşulsuz itaat edecek, sormayacak, sorgulamayacak partizan öğretmenler yetiştirme telaşında olduklarını gördük. Üstelik kendisi gibi düşünmeyen öğretmeni sistemde öğretmenin yolunu bulduklarını da gördük. Sistemde öğretmeni öğütmenin yolunu bulduklarını da gördük. Oysa beklenen neydi değerli arkadaşlar bu kanun teklifinde? Güvenceli iş, eşit işe eşit ücret, mesleki itibar ve saygı. Bu kanun teklifinde bunların hiçbiri yok. Hiçbir beklentiyi karşılamıyor. Bu kanun teklifiyle değerli arkadaşlar, öğretmenin aldığı eğitimi ve diplomalarını yok sayıyorsunuz. Bugün 1 milyon öğretmenin öğretmenlik haklarını elinden alıyorsunuz. Emeği yok sayıyor, Cumhuriyet tarihinin en büyük umut ve gelecek hırsızlığını yapıyorsunuz. Bu kanun teklifinde mezunsun ama öğretmen değilsin, ancak öğretmen adayı olabilirsin diyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bu kanun teklifi aynı zamanda çelişkilerle de dolu. İki arkadaş eğitim fakültesini bitiriyor. Devlette öğretmen olmak isteyene sen henüz öğretmen değilsin, önce seni bir akademiye alalım derken özel okula girmek isteyen öğretmene tamam sen öğretmensin diyorsunuz. Bu çifte standart dünyanın hiçbir yerinde, Afrika ülkelerinde bile görülmüş değildir. Milli Eğitim Akademisi'ni kurarak bakana da sonsuz bir yetki vererek öğretmenlik mesleğinin itibarını yerle bir ediyorsunuz. Bu ülkede 40 yıldan beri öğretmeni eğitim fakülteleri yetiştiriyor. Eğitim fakültelerinin yetersiz bulduğunuz itirafıyla akademi eğitimini zorunlu hale getirip 1 milyon öğretmeni atama sorumluluğundan kaçırıyorsunuz. Bu teklif Öğretmenleri atama sorunundan hile ile kaçma ve sizin gibi düşünmeyen öğretmenlerin sesini kısma teklifidir. Yine bu teklifte öğretmenin mesleğini itibarsızlaştırıyor, değersizleştiriyor, ekonomik zorlar içerisinde bırakıyorsunuz. Saygın bir meslek olmaktan çıkartıyorsunuz. Gerçi artık bunlara şaşırmıyoruz değerli arkadaşlar. Bakın Sayın Bakan daha geçenlerde Erzurum'da çok vahim bir açıklamada bulundu. Aynen şunu dedi. Dünyanın hiçbir tarafında bu kadar büyük öğretmen kitlesi kamu tarafından fonlanmıyor demişti. Sayın Yusuf Tekin öğretmenin emeği karşılığında aldığı maaşı fonlamak olarak değerlendiren bir Milli Eğitim Bakanı. 1.150.000 çalışma arkadaşına bu gözle bakan Yusuf Tekin'in ta kendisi aslında milli eğitiminin beka sorunudur. Yine bu teklifte hiç adına rastlamadığımız bir grup var. Özel sektör öğretmenleri. Teklifin hiçbir maddesinde onlara dair bir çalışma yok. Onların hak ve hukukunu koruyacağınıza patronların insafına bırakmış durumdasınız. Bu kanun teklifinde ücretli ve sözleşmeli öğretmen uygulamasının
Sayın Güneşhan, lütfen tamamlayın.
haliyle emek sömürüsünün de devam ettiğini görüyoruz. Modern kölelik aynen devam ediyor bu kanun teklifinde. Komisyonda da üzerinde çok konuştuğumuz bir madde var ki akıllara zarar, o da 34. madde. İktidarın istemediği veya okullarda öğrenci yöneticisiyle ters düşen bir öğretmenin bu madde gereğince akademiye gönderilme, hatta yeniden yetersiz bulunması halinde öğretmenlik görevinden alınarak genel idare hizmetleri sınıfında bir göreve verilme riskini taşıyor. Bu madde iktidar ile aynı görüşte olmayan öğretmenin sesini kısma maddesidir. Öğretmeni iş güvencesizliğine mahkum eder. Sözlerime son verirken bu teklifin laik cumhuriyetin bilimsel eğitim idealinden ve Atatürk devrimlerinden adeta nefret ettiği ve bir rövanş peşinde koştuğu açıktır. Bu teklif açıkça anayasaya aykırıdır. Gelin bu teklifi geri çekin. Hep birlikte toplumun her kesimince kabul gören tüm paydaşların görüşlerine kazanılmış bir teklif olarak ortaya çıkartılır. Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Güneşhan, teşekkür ediyorum.